Bunun çok faydası var. Eklemler yeteri kadar açılıp kapandığında vesaire vesaire. Böylece vücut ne yapacak? Burada tabii bunun ani olması, seri olması, hızlı olması, yani şu seri hareket bir anda ne yapıyor? Metabolizmayı şokluyor. Birden kan dolaşımı artıyor, oksijen miktarı artıyor. İşte birden vücut terlemeye başlıyor. Birden bakın bütün bunlar birden oluyor. Birden serotonin yükseliyor, melatonin yükseliyor falan. Birden nabız yükseliyor, birden kalp ritmi yükseliyor falan. Bakın vücutta fiziksel bir takım değişimler başlıyor. Ve beyin buradaki ani fiziksel değişimleri normal görmeyi öğreniyor. Çünkü bunu spora bağlıyor, ip atlamaya bağlıyor. Buradaki normal görmeyi benzer fiziksel belirtilere de genelliyor. Buradaki kazanımı oraya transfer ediyor. Buradaki normalleştirmeyi orada da uyguluyor. Yani mesela panik atakta nabız yükseldiğinde, kalp yükseldiğinde beyin onu daha kolay normal görüyor. Çünkü burada olduğunda, ip atlamadan dolayı bu yaşandığında buradaki birçok fiziksel belirtiyi normal görmeyi öğrenen bir beyin bu belirtilere benzeyen diğer belirtileri velev ki panik atakta falan filanda da olsa orada da normal görme yönünde bir eğilim içine giriyor. Yani buradaki normalleştirme eğilimi orada da beyin tarafından kullanılıyor. Yani beyin buradaki kazanımını oraya uyarlıyor, oraya genelliyor, oraya transfer ediyor. Böylece yöntemimiz neydi? Normalleştirmeye dayanıyordu. Normalleştirmeyi de hızlandırıcı bir işlev var. Bakın hem rahatlatıcı, deşarj edici, içimizdeki bastırılan duyguları dışa akıtıcı, duygusal yükten kurtarıcı, hem metabolizmayı şoklayıcı, ani fiziksel değişimler oluşturarak normalleştirmeyi artırıcı ve beynimizin bunu oraya genelleyerek başka alanlardaki fiziksel değişimleri de normal görmesini sağlayıcı çok ciddi faydaları var. Kısaca arkadaşlar, üzümünü yiyin, bağını sormayın. İp atlamayı özellikle sıkıntılı dönemlerde hayatınıza dahil edin. Benim 6 aylık dönüşüm programımın olmazsa olmazı ip atlamadır. Sabah 2 dakika, akşam 2 dakika. 2 dakika asgarisi vücudunuz el veriyorsa, kalp sorununuz falan yoksa, vücudunuz çok anormal tepkiler vermiyorsa, yani bu sizi çok fazla zorlamıyorsa kısaca 3 dakika, 5 dakika da olabilir. Fazlasında sınır yok ama asgari 2'şer dakika sabah akşam ip atlayalım. Vücudu şu ani ve seri şekilde hızlandıralım. Bak. Bitti. Ne sinir kalır, ne stres kalır, ne kaygı kalır, ne tıkanıklık kalır. Makine formatlanır, rektefe olur. Doğasına, o doğal eski yapısına döner. Bu vücutta hiçbir şey bırakmaz.